Vay canına, burayı sevdim. Yemeği ilk açmak istiyorum. Vay be, Kinder sürpriz. Sende ne var? Bakalım. Bende de aynı şey. Ne kadar tuhaf. Aynen. Bu bir şekilde şüpheli bir şey. Bir şeyden memnunum. İkimiz de şanslıyız. Çikolataya bayılırım. Bence bu en iyi tatlı. Ambalajı nereye attığına dikkat et Suzy. Bana geliyorlar. Kusura bakma, yemeğime fazla kapıldım. Denemek için sabırsızlanıyorum. Vay canına, içinde şeker var. İşte bu. Onları hemen ağzıma dökmeliyim. Tanrım, bu ne kadar lezzetli. Çikolatayla çikolatanın mükemmel kombinasyonu. Ben takviye istiyorum. Vay canına. Bu yumurtada jelibon var. Hoşuma gitti. Her seferinde yeni bir hoş sürpriz. Umarım burada da iyi olur. Bakalım. Şimdilik zevk almaktan beni rahatsız etme. Vay canına, çikolatalı şeker. İşte bu. Çok iyi. Her seferinde daha keyifli sürprizler var. Neden bakıyorsun? Tamam, haklısın. Bunu yapmanın zamanı geldi. Iy, ne? Bu ne böyle? Gerçekçi yumurta mı? Böyle bir şey beklemiyordum. Sence hepsi bu mu? Hayır, sonuna kadar ye. Umarım burada başka bir şey vardır. Bunu tekrar yaşamak istemezdim. Aa, hayır, yine. İğrenç. Yumurtalardan nefret ederim. Her şey çok açık. Birisi büyük ölçüde şanssızmış. Bak, bende yeni şekerler var. Gerçekten çok havalı. Bu arada aklıma bir şey geldi. Onları atabilirim ve ağzımla yakalayabilirim. Bana da versene. Ay, ne kadar acı verici. Sadece hayır diyebilirdin. Benimle dalga geçmeyi bırak, bu komik değil. Sanırım Suzy'den nasıl intikam alacağımı biliyorum. Ona gerçek bir yumurta koymam gerekiyor. Gözlerindeki kıskançlığı görebiliyorum. Artık kabullenmelisin. Aha, bu ne böyle? Bu hiç çikolata gibi değil. Iy, iğrenç. Bunu sen yaptığını biliyorum. Neden bana tükürdün Suzy? Hepsi bu kadar değil. Tadına bak. Biliyor musun ne var? Sorun değil. Benim parlak bir planım var. Bence bu kıyafet bana çok yakışıyor. Ne planladığını anlamıyorum. Ben lezzetli yumurtalar yapacağım. Beni hala kıskanacaksın. Ah evet, ne kadar güzel kokusu var. Git buradan Suzy, sana vermeyeceğim. Bu kadar iyi yemek yapabildiğini bilmiyordum. Ama korkarım ki yemeğini asla tadamayacaksın. Buna engel olacağım. Ne yapıyorsun Suzy? Hayır, omlet yüzüme doğru düştü. İşte yeni yemekler geldi. Hadi bakalım kim başlayacak? Evet, ben olacağım. Aa, vay canına, kola. Şanslısın, bakalım bende ne var? Yine kola var, harika. Sanırım bu şişelerden biri çikolatalı. Ne kadar tuhaf, açamıyorum. Aa, belki dişlerimle başarabilirim. Vay be, çikolata, şanslıyım. Harika. Belki bende de çikolata var.
Hayır, bu sıradan bir kola. Ama daha az lezzetli olmadı. Acaba şişemin içinde ne var? Gerçekten boş mu? Evet, yaşasın, çikolata dökülüyor. Bu tam olarak hayal ettiğim şeydi. İnanılmaz bir tat, duramıyorum. Tüm iyiliklerin bu kadar çabuk bitmesi üzücü. Kendini görmeliydin Suzy. Yıkanman gerekiyor. Vay canına, üzerinde bir sürü çikolata var. Hepsini yiyebilirim. Ne yapıyorsun? Bu hiç hoş değil. Umurumda değil. Önemli olan benim için lezzetli olmasın. Tamam, burnuma ulaşamıyorum. İşte böyle daha iyi. Bravo Suzy. Şişeyi tamamen unutmuşum. Onu da yiyebilirim çünkü o çikolatadan yapılmış. Tabii ya, bu çok lezzetli. Bitene kadar durmayacağım. Ya bana da en azından bir parça bırak, denemek istiyorum. Ağzım sulandı. Ne istiyorsun? İsteme bile. Bu numara benimle geçmeyecek. Ama biz arkadaşız. Neyse ki kendi kolam var. Sanırım benimle paylaşabilirsin. Haklısın, neden olmasın? Bak içinde ne var? Ne? Nerede? İşte burada aptal şey. Seni kandırdım Suzy ama sen inandın. Bu haksızlık. Bunu yapamazsın. Bunu böyle bırakacağımı mı sanıyorsun? Hiç de bile. Bakalım bende ne var? Mentos var. Bence bu çok yararlı. Hepimiz onu kolaya koyarsak ne olacağını biliyoruz. Vay canına, bak orada ne var? Önemli olan dikkatini dağıtma. Benim önemli bir işim var. İşte bu kadar, bitti. Hiçbir şey göremedim Suzy. Ah, neler oluyor? Kola neden yüzüme çakıyor? Ha, hayır. Durum kontrolden çıktı. Devam ediyoruz. Seve seve. Gözlerime inanmıyorum. Bu acı biber. Ben de bunu beklemiyordum. Sen başla. Hayır, sen başla. Bu sefer senin tadına bakmalısın. Hayır, ben istemiyorum. Sen ye. Tamam, öyle ısrar ediyorsan o zaman ben olacağım. Vay canına. Ne hoş bir tadı var. Bu çikolata. <laughs> Çok şanslıyım. Boşuna denemeyi istemedim. Bir saniye. Yani bende gerçek biber var mı? Olamaz. Keşke seninle paylaşabilemem. Çok küçük bir porsiyon. İşte son dilim. Evet, bu çok lezzetliydi. Şimdi senin sıran. Ama ben korkuyorum. Acıdan nefret ediyorum. Ee, biberini neden bana attın? Sadece seni biraz korkutmak istemiştim. Ben zaten korkuyorum. Bana bunu yemeye zorlama. Acıma konusunda baskı yapmayı bırak. Hadi, hadi ama. Haklısın, bu işi çabucak bitirsek iyi olur. Bana şans dile. Vay be, hiç de acı değil. Hoşlandım bile.
Hazır. Dikkatli ol, tam alnımdan vurdun. Aa, hayır, kendimi acı hissediyorum. Ah, görünüşe göre birileri sonuca varmak için acele etmiş. Bence biraz daha ateş eklemeliyiz. Al, iç şunu. Teşekkürler. Şu an suya ihtiyacım var. Ah hayır, bu Tabasco. Yine beni kandırdın. Yardım edin. Uzaya uçuyorum. Vay canına, burası çok güzel. Ama kendimi pek iyi hissetmiyorum. Ah, iyi uçuşlar Suzy. Olamaz. Şimdi düşeceğim. Kurtarın. Ah, beni yine düşürdün. Üzgünüm, kazara oldu. Mücadelede çözebiliriz. Monica, sen fırla. Hayır, ben kaktüs istemiyorum. Ama kremaya hayır demem. Böyle yapamazsın. Kaktüs kaktüs demektir. Şanslısın. Ama endişelenme. O zaman ben şanslı olacağım. Ve benim için sevineceksin. Bakalım. Evet, sana söylemiştim. Hiçbir şey Hubba Bubba'dan daha lezzetli olamaz. Özellikle de bir sürü olduğunda. Onları çabucak yemek istiyorum. Çıkaracağım ambalajından ve pastayı süsleyeceğim. Bence harika ve çok lezzetli olacak.
Awesome!
Şimdiye kadar gördüğüm en parlak pastayı elde ediyorum. Ve hepsi bu kadar değil. Ve kalan sakızdan pastamın üzerinde güzel bir kalp yapabilirim. Ay nasıl da iyi. Monica nasıl olmuş? Bence bu çok tatlı. Tadına bakma zamanı. Ah evet. Bu inanılmaz derecede lezzetli. Böyle bir pastayı bir kere de yemek istiyorum. En azından kalbin tadına bakabilir miyim? Hayır. Onu ben kendim yiyeceğim. Hayatındaki en büyük baloncuğu görmek ister misin?
What's the matter with you?
Sen benimle paylaşmak istemedin. Ben de baloncuğuna bakmak istemiyorum. Al bakalım. Ne? Nasıl cüret edersin? Artık tüm yüzüm yapış yapış. Gülmeyi bırak. Kaktüsün tadına bak. Onu nasıl yiyebilirim? Kaktüs çok dikenli. Tabii ya. İğnelerden nasıl kurtulacağımı biliyorum. Kaktüs ciddi sorunlar yaşatmaz o zaman. Ancak manikür makası kesinlikle yeterli olmayacak. Bunlar çok büyük. Sanırım bu kesiciler kaktüsü kesmek için mükemmeldir. Ah, çok sıkıcı.
Hazır. Şimdi geriye kalan tek şey kaktüsümü pastamın üzerine rendelemek. Ah, ben buradayım. Baksana ne buldum. Bu çok hoş görünüyor. Konuşmayı kes. Yemek zamanı. Umarım tadı da göründüğü kadar hoştur. Hayır. Sanki ot tadında pasta yiyorum. İğrenç. Afiyet olsun. Çarkıfeleği ilk ben döndürmek istiyorum. Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Midyeden nefret ederim. Neden bu kadar şanssızım? Çünkü ben şanslıyım. Ve krem şanti aldım. Şimdi onu pastanın üzerine dökeceğim. Böylece daha lezzetli olacak. Asıl önemli olan iyice çalkalamak. Hazır. Şimdi ise yiyebilirim.
Uh-oh.
Ah, Noel Baba mı? Burada ne yapıyorsun? Yeni yıl henüz yakında değil. Ha, çok komik. Sadece beni kıskanıyorsun. Tatlı krema ile bir sürü pastam var. Aa, çok iyi. Ben kesinlikle böyle bir şeyden vazgeçmezdim. Seni de pasta bekliyor gerçekten midye ile. Çok iğrençler.
Hey!
Ay çok sert. Of ya. İşte onlar yüzünden dişimi kaybettim. Bundan sonra bir daha asla ona dokunmayacağım. Sen sadece onları nasıl temizleyeceğini biliyorsun. Deniz kabuklarını yememelisin. Asıl önemli olan içinde olanı. Baksana ne kadar lezzetli.
Really?
Ve bunu pastanın üzerine koy. Ay çok berbat kokuyor. Bunu yemeli miyim? Tabii ki.
Ew, gross!
Ya bunu nasıl yapabildim? Bu kadar lezzetli pastayı nasıl mahvedebildim? Aa, kusacağım şimdi.
Gross!
Ama ben şimdi gerçekten kusacağım. Vay canına. Suzy baksana, kocaman inci var. Aa, midyeleri ben açtım, o yüzden benim. Ver şunu bana, hemen bana ver. Peki şimdi benim olacak bu inci. Oh, hayır. Nerede şimdi? Onu almalıyım, ilk bulacağım. Ya neden sen? Ben bulacağım, benim. Oh, nerede? Hiçbir şey yok. Boş. Galiba boşuna midye içinde kaldık. Bu sefer ilk önce ben çevireceğim. Hayır, hiç de bile benim sıram. Vay canına, marshmallow, ona bayılırım. Onlarla pasta çok lezzetli olacak. Ve onlardan da komik örgüler çıkıyor. Hiç de komik değil. Bakalım ben ne alacağım.
Ya hiç benim günüm değil bugün. Pastanı noodle'la süslemeliyim. Evet, onu yemelisin ve süslemelisin. Hadi neyi bekliyorsun? Başla.
Okay.
Tamamdır, öyle olsun. Bir şey yapamam artık. Hazır. Daha önce hiç böyle garip bir tat denememiştim.
Oh no!
Evet, iğrenç bir şey. Berbat, çok kötü çıtır çıtır ses yapıyor. Aa, bir fikrim var. Pastamı sıcak suyla böyle kaplarsam noodle yumuşacık olacak. Çok güzel. Şimdi öğle yemeğim var. Çok güzel.
Woohoo!
Hoşuma gitti.
Hey, you!
Monica pastayı yiyorken pastaya yapışmış marshmallowlarımı süsleyeceğim.
Awesome!
İşte böyle, anlıyorum, çok iyi.
Could you please?
Monica, hiç bakma. Öğle yemeğin var söyledin. Sanırım kendime bir tane alırsam Suzy alınmayacaktır. Aç gözlülük etme. Hey bırak, ne yapıyorsun? Aa! Sen ne yaptın? Neredeyse çarpıyordum. Ama bu hayatımın en lezzetli yumruğuydu. İlk önce taş kağıt makasla. Yaşasın, ben kazandım. Hayır, olamaz, acı biber. Monica, bana şanssızlıkla bulaştırdın. Korkunç. Umarım ben şanslı olurum.
Oh, really?
Sonunda. Pastamı yiyebileceğimi ve yüzümü kırmayacağımı çok sevindim.
Oh no! Hey, you!
Keşke çabucak onu pastamı süsleyebilseydim. Evet. Hepsini çıkaracağım ve pastaya koyacağım. Güzel.
Awesome!
Sonunda lezzetli bir şeyler beni bekliyor. Hayır Suzy, seni doydurmayacağım. Her gözü kendim yiyeceğim.
Awesome!
Ah evet. Leziz. Monica, sence bir tane göz alamayacağım mı? Of, aç gözlü. Ah, bunu ne kadar zamandır bekliyordum.
Sonunda pastayı seve seve yedim. Ya bu ne hız. Ve son jelibon gözünü böyle ilginç bir şekilde yiyeceğim. Ay, biraz ıskaladım. Ama ben başardım. Gerçekten lezzetli bir şeymiş. Hırsız. Hadi kendi biberlerini ye. Of hayır. Onlara bakmaktan bile korkuyorum. Umarım yanmam. Hadi sana yardım edeyim. Hadi acele et. Bununla kesebilirsin. Pekala. Hadi bakalım. Aa, bir ısırık aldım ama ateşin vücudumun her tarafına yayıldığını hissediyorum. Bu yeterli değil. Pastayı bitirmelisin. Senin bu kadar acımasız olduğunu bilmiyordum. Aa, hayır. Artık çok fazla ateş var. Susy'yi kurtarmalıyım. Oh, böylesi çok daha iyi. Teşekkür